Yarın konuşalım mı? Bir şey sormak istiyorum. Alo.
Şimdi konuşalım istersen Meryem. Ne oldu?
Rahatsız etmeyeyim ben.
Yok, daha çıkmadım. Emniyetteyim, gel istersen. Yani gece gece kafana takıldığına göre önemli bir mevzu.
Tamam. Geliyorum. Emniyete gideceğiz.
Çıkışa çek, orada bekleyeceğiz.
Ne olur kusura bakma. Bu saatte de rahatsız ettim seni.
Olmaz öyle şey. Anlat sen.
Babamın olayı. Bir kaza değil de başka bir şey olabilir mi?
Sonuna kadar gitmeden bir şey söyleyemem.
Ya Savaş Burcu araştırıyor demişti. Bunun için miydi?
Bir şeyi bulmadan ne diyebilirim ki ben sana?
Sence de var yani öyle bir şey. Olabilir. Burcu lütfen. Bir polis olarak değil, arkadaşım olarak cevap ver bana.
Bir ihtimal. Yani olamaz diyemem. Narkotiğin işi. Kadın kandırmış Ertan'ı. Evinde uyuşturucu bulmuştu.
Narkotik Romeo.
Her şeyin üzerini kapatıyorlar. Bu hemşire işinden bir şey çıktı mı? Bak savcı öğrenirse yine engel olur.
Sen beni bunun için mi çağırdın? Acaba dikkat ediyor muyum diye kontrol amaçlı yani.
Yok da yani...
Merak etme. Sağlam bir arkadaş bakıyor.
Sağ ol.
Meryem için. Dün gece emniyete geldi. Ya görseydin kızın halini.
Niye geldi gece gece?
Babam öldürülmüş olabilir mi diye sormaya. Kızın da aklına sokmuşsun, telaşlanmış haliyle. Ya elimizde daha net bir şey yok.
Ben nereden bileyim? Bana inanmıyordu ki. Ciddiye almış. Neyse hadi afiyet olsun.
Nereye abi?
Biraz işim var benim, hadi.
Bana da müsaade. Dinlensen bugün.
Bu kadar mı yani? İnandın mı Ertan'ın hikayesine?
İnanmayıp ne yapacağım?
Kağıtçı saldırdı yani bize. Senin aklın alıyor mu bunu? Yoksa işler büyüdü diye korktun mu?
Senin aklın almıyor asıl. Durman gereken yeri bilmiyorsun. Ne hırsın varmış ya. Biri canını yaktı diye deliye döndün resmen.
Bu yüzden mi bırakmıyorum zannediyorsun bu işin peşini? Sen öyle mi sanıyorsun? Asıl ben bunun için bırakamıyorum bu işin peşini. Birinin senin canını yakmasına dayanamıyorum. Anladın mı?
Güçlü. Hoş geldin kızım.
İyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.